Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde PHP'de bir dizi değişken içinde diyelim ki sayılar olacak bu örneğimizde ve bu sayıların nasıl yuvarlanılacağını, virgülden sonrasının virgülden öncesine aşağı mı yukarı mı yuvarlanacağını gerekli komutları öğreneceğiz. Bir index PHP'miz yeterli bu ders için. Örnekte bunu editörümüzde açıyoruz. PHP taglarımızı açalım. Bir dizi değişkeni oluşturacağız dedik. Adı sayı olan bir dizi değişkeni oluşturalım array komutuyla. 4 tane sayımız olsun mesela içinde. Biri 11, biri olsun 19 olsun, biri 20.3 olsun, biri de 20.3 noktayla koyalım. Virgül, bir sonraki dizi değişkenimizde ne olsun? 49 şeklinde olsun. Şimdi arkadaşlar bazı komutlar var. Max, min, floor, ceil ve round komutları. Şimdi onlara bakalım. Max diye bir değişken oluşturalım. Şu şekilde yazarsak arkadaşlar ne diyeceğiz? Sayı değişkeni. Bu şekilde bir komut verirsek max diye bir değişken oluşturmuş oluyoruz ve bu değişkenin değeri de bu sayı dizi değişkeninin maksimum değeri, hangi indis içindeki indislerden hangi değer maksimumsa o demek oluyor. Aynı şekilde minimum şeklinde bir değer var. O da minimum sayı. Şurada bilgiler yazalım. Bildiğiniz gibi bu işaretlerden sonra şuraya yazdığımız bilgi bu satırda işleme girmiyor. Ne diyelim? Dizi değişkeninin en büyük değerini ya da değeri diyelim. Altta da dizi değişkeninin en küçük değeri diyelim. Max min dedik. Komutlarımızı yazalım. Max min floor komutu. Floor değişkeni yapalım. Ona da şöyle bir komut veriyoruz arkadaşlar. Floor Deyip bunu şimdilik şu şekilde yazayım. Floor komutlarımız ya da kafamda başka bir gösterim var da o yüzden bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi biz hep bugüne kadar şu şekilde bir kullanım gördük mesela. Echo işte dizi değişkeninin en büyük değeri nokta dedik. Mesela sonra yukarıda belirlediğimiz değişkenin ismini yazdırdık. Nokta dedik. Şu şekilde br'mizi attık. Değil mi? Bunu bir ctrl-c ile kopyalayalım. Dizi değişkeninin buraya da en küçük değeri diyelim. En küçük değeri buna da min. Çünkü burada böyle bir değişken oluşturduk. Şimdi ctrl-s ile kaydedelim. Bunu bir çağıralım. Localhost'umuzdan. Index.php'yi gördüğünüz gibi dizi değişkenin en büyük değeri 49, en küçük değeri 11 şeklinde karşımıza geldi. Yani önce değişkeni belirtip daha sonra şu şekilde echo ile yazdırmıştık. Ama gördüğünüz gibi fazladan 4 satırımız olmuş oldu. Yani fazladan 2 satır. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Onu diğer göstereceğim komutlar için yapalım. Mesela direkt echo ile bütün komutları iç içe yapacağız. Echo diyelim. Hem de dizi değişkenin bir indisinin yazdırılmasını yapalım mesela şimdi bakın. Echo floor komutu dedik. Floor komutu sayıyı ya da floor komutu değişkeni diyelim. Floor komutuyla oluşturulan değişken. Diyeceğiz. Nokta koyuyoruz arkadaşlar. Noktamızı koyduk. Burada değişkenimizi oluşturuyoruz. Yani burada max min şeklinde oluşturmuştuk ya. İşte floor değişkeni oluşturuyorum ben burada. Ve ona da şu şekilde kullanacağız. Floor diyeceğiz. Buraya işte komutumuzu yazacağız. Yani burada sayı değişkeni yazmıştık ya. İşte bunu alıyoruz. Dizi değişkenini buraya yazıyoruz. Ve ben bir indisin yuvarlanmasını istiyorum. Bu 0, 1 ikinci indis. Onda nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Köşeli parantez içinde indisi yazıyorduk. Şuraya 2 yazalım. Numlock'um kapalıymış. Şimdi yazdı. 2. Bu şekilde yazıyoruz. Bir daha nokta koyup br'mizi atalım.
BR'mizi attık. Noktalı virgülle kapadık. Şimdi CTRL-S ile kaydedelim. Yenile dediğimiz zaman floor komutu değişkeni karşımıza geldi. 20 olarak karşımıza geldi. Ne dedik? Floor komutu sayıyı aşağı yuvarlar. Bunun da yorumunu buraya yazalım. Floor komutu sayıyı aşağı demeyelim de ne diyelim? Sayıyı doğru aşağı yuvarlar. Daha doğrusu virgülden sonraki kısmı görmez, virgülden önceki kısmı yazar. Diğer komutumuza bakalım. Şunu yapıştıralım. Ceil komutu var arkadaşlar. Ceil komutu değişkeni. Onda da aynı şekilde ceil yazacağız. Onda da sayı 2, bu üçüncü indisi yapalım. Veya şuna da arkadaşlar ne diyelim? 49.7 dersek mesela üçüncü indisi yuvarlatalım. Ceil değişkeni de arkadaşlar ne yapacak bize? Ceil komutu sayıyı yukarı yuvarlar. Yani aslında virgülden önceki sayıya, yani 49'a 1 ekler, 50'ye olarak yazar. Floor komutu da virgülden sonrasını görmez. Noktadan sonrası küsuratı görmez. Sadece bu baştaki tam sayıyı yazar. Bunu da CTRL-S ile kaydedelim. Yenile dediğimizde gördüğünüz gibi 49'u 50 olarak kaydetti. En büyük sayı 49.7 olarak geldi. Çünkü burada sayıyı değiştirdik. Son komutumuzu da yazalım. Şunu bir kopyalayıp yapıştıralım. Son komutumuz round komutu. Round komutu değişkeni. Burada değişkeni oluşturalım. Burada da komutu verelim. Bu da ikinciyi yapsın yine. Round komutu. Sayıyı yukarı yuvarlar, tıpkı ceil komutundaki gibi. CTRL-S ile kaydettik. Yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi yukarı. Eğer bu 20.3 değil de 20.6 olsaydı, bir hemen aklımdaki şeye bakayım. Gördüğünüz gibi 21. Yani round komutu ne yapıyor? Sayıyı yukarı yuvarlamıyor aslında. Yani virgülden sonraki kısım mesela 20.5'ten büyükse, 20.6 ise gördüğünüz gibi yukarı yuvarlıyor. 20.5'ten küçükse de aşağı yuvarlıyor bu komut.
Sayıyı yuvarlar şeklinde yazarsak daha iyi anlaşılır. Çünkü bu bildiğimiz bir yuvarlama kuralıdır. 20.5'ten büyük olanı 21'e, 20.5'ten küçük olanı da 20'ye tamamladı. Buraya gördüğünüz gibi 20.6 yaptık. Onu 21'e tamamladı. İlk olarak 20.3 değeriydi. CTRL-S ile kaydettik. Baktığım zaman 20'ye yuvarladı. Yani 20.5'ten küçük olduğu için 20.3'ü 20'ye yuvarladı. Evet arkadaşlar, sayıların yuvarlama şekilleri bu. Burada değişik olarak gösterdiğim, şurada gördüğünüz gibi max için iki satır harcadık. Burada ise mesela floor için bir satır harcadık. Bunu da aynen bu şekilde yazabilirdik. Nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şu kısmı alıyoruz. Aynen. CTRL C ile mesela şuraya yapıştırdım. Ne oldu? Aynen yukarıdaki gibi bir komut verdik. Şu tanımı alacağım. CTRL X ile buraya yapıştıracağım. Ne olacak? Şu echo'lu kısım da bir değişiklik yapacağız. Floor komutu değişkeni diyeceğiz ve floor değişkeni. Yani şunu sileceğiz. Ne oldu? Tıpkı gördüğünüz gibi yukarıdaki gibi yazılım oldu. Önce değişkeni tanımladık. Daha sonra echo komutuyla yazdık ama gördüğünüz gibi fazladan satırlar oluşuyor. CTRL-S ile kaydedip yenilediğimiz zaman satırda bir 9. satırda hata var. Evet, şurada noktada virgülümüz yok. CTRL-S ile kaydettik. Yenile dedik. Gördüğünüz gibi kod çalışıyor ama fazladan satır yazmış olduk. Bu şekilde tek satırda da yazabilirsiniz kodlarınızı eğer kafanız karışmazsa. Evet, bu dersimizde sayıları yuvarlamayı gördük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.